Evet, geldiğimde bir deneme filmi çekelim. Sen de memnun olursan, biz de memnun olursak böyle bu işi yaparsın dedi. Ondan önce mi bilmiyorum, bir iki sete de gittim ama onlarla birlikte değil. Ha, gördüm ki herkes kendi hayatını yaşıyor. Stopla birlikte her şey bitiyor. Kendi olmak istediğiniz kişi oluyorsunuz. Ama onlar bir deneme filmi yaparken biraz da intikam duygusu da vardı herhalde <laughs> Memduh Bey'de, çünkü onu bilmeden çok yormuştum, şey yapmıştım. Deneme filmde neydi bilmiyorum. Belki ağlamak mıydı, heyecanlanmak mıydı, birine sarılmak mıydı, neydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Onu yaptım ama yapmak istediğim şekilde değil de hani bir an önce bu böyle bitsin diye. Herhalde onları da bundan bir şey olmaz demişlerdir. <laughs> Ama şeyde çok ısrarlılardı bu filmde oynamak, yeni bir yüz çıkarmak için. Gerçi Memduh Bey de söylemiş işte, ben de sonradan duydum. İçine hiç film bile takmamışlar. Öyle bir mizansen yapmışlar <laughs> beni kandırmak için.